Zamanınız varsa bir kart verebilirim size.
Çok teşekkür ederiz. Hiç zahmet vermeyelim gerçekten.
doksan dokuz depremini görmüş, sanıyorum bin dokuz yüz doksan altı yapımıymış.
Hı hı.
Tam eskisini bilmiyorum açıkçası. Ee, bundan birkaç sene önce bu şeyde yapalım dendi. Ben buraya hiç taşınmamıştım. Burada hiç yaşamadım.
Hı
Beykoz'da oturuyordum. Kiracı vardı burada.
hı.
Ee, sonrasında e, binada ciddi anlamda çatlaklar vardı. İşte zeminden fotoğraflar attı yöneticiler vesaire.
Hı hı.
Burayı yapılmamız gerekiyor diye. Sonra e, araştırmaya başladık. E, binada oturanlar tabii daha yörel olarak bildikleri için bir tane müteahhitle anlaştık. E, İbrahim Bey.
Hı hı.
Süreci onunla birlikte yürüttük. Bir sene içerisinde yapıp, yıkıp yapıp teslim etti bize dairesi. Kampanyayı televizyondan duyduk. Sonra E-Devlet üzerinden başvuru yaptık. Yapım aşamasında belirli bir düzeye geldikten sonra e, müteahhit topluca bir şey yaptı. Başvuru yaptı.
Hı hı.
Olumlu sonuçlandı. Çok kısa sürede olumlu sonuçlandı. Küçüldü, evet, metrekare olarak küçüldü e, ama sağlam oldu.
Sağlam oldu.
Evet, önemli olan da oydu.
Aynen o da büyük. Hı hı.
Ee, eski hali evet büyüktü ama biçimsizdi.
Hı hı.
Yani çok kullanışlı değildi. Şu an olduğu kadar kullanışlı değildi.
Hı hı.
Şu an daha güzel oldu diye düşünüyorum.
Hı hı.
Asansörümüz yoktu, asansörlerimiz oldu. Otoparkımız yoktu, otopark oldu. E, fore kazıklı diye biliyorum.
Hı hı.
E, aynı zamanda hem sığınağı hem otoparkı, e, asansörü, hani bunlar dahil edildi. Tabii ki bizim için hani biz çalışıp e, kendimizi geçindiren insanlarız.
Hı hı.
E, o mevcudu da Biliyorsunuz inşaat maliyetlerine çok yüksek. Ee, bizim için çok büyük kolaylık oldu. Yani çok fazla bizi zorlamadı. Gerçekten Allah razı olsun. Çünkü dediğim gibi hani benden daha zor durumda olan insanlar var ve ne yapacağını bilmeden bu şekilde yaşamaya devam eden var. O evlerin içerisinde çok büyük risk. Tabii ki olacak olan olur ama e, tedbir almakta fayda var. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden önce bir an önce başvurulması gerekiyor. Böyle bir imkan varken yapılması taraftarıyım.
Fırsat bu fırsat.
Fırsat bu fırsat, gerçekten fırsat bu fırsat. E, deprem bölgesiyiz, deprem ülkesiyiz haliyle.
Evet.
Bu yüzden herkes başvurmasının taraftarıyım. Herkes de bilir benim uyku sorunum vardır. Hiç yıllardır uyuyamam. Buraya geldikten sonra hiçbir öyle bir kaygım yok. Ve deprem, biz burada yemek yiyorduk. Ee, geçen tekrar dört nokta kusur olmuş. Biz hiç hissetmedik. Herkes bizi aradı Avcılar bölgesi olduğumuz için. Hissetmedik, yerimizden de kıpraşmadık. altı nokta ikide değildik. E, il dışındaydım. Yolda haberimiz oldu bizim. Dediler ki kesinlikle girme. İstanbul'a geri dön. Oğlumla şehir dışından geliyorduk. Herkes Anadolu'ya kaçmaya çalışırken biz tabii ki ne oldu diye bu tarafa geçmeye çalıştık. Eve geldim, hiçbir şey, yani duvarda dayalı süpürgem dahi düşmemiş. Hiçbir şey yoktu. Çok şükür olmasın tabii ki. Ama e, bütün millet sokakta, e, işte sahil bölgesinde yatarken biz evdeydik. Herkes bundan faydalanmalı, herkese yayılmalı. Bilmeyen bilmeyene söylesin.
Tamam, bizi bilen çok ama onlar bize gelmeyecek işte.
Bir dakika geçti, puanı alırım.
Bir dakika, bir şey saymıyorum.
Ne? Yok. Anne şey ya.
Niye kimse diyor?
Barış'a devam ettiler.
bin dokuz yüz doksandan beri buradayız. E, evimiz eski e, deniz kumu diye tabir edilen kumdan e, artı burgusuz demirden yapılmıştı. E, son Malatya depreminden sonra e, bizi biraz korkuttu açıkçası. E, ondan sonra yenilemeye karar verdik. Yanılmıyorsam bir Ramazan Bayramı arifesi Sayın Cumhurbaşkanımızın e, projeyle alakalı bir duyurusu oldu. Bu da bize can suyu oldu açıkçası. E, yani ondan sonra çevremdekilerine, ailedekilere vesaire söyledim. Onlar da sevindiler ama işte bazıları ikna olmadı. Özellikle de müteahhitimiz falan bu işin hani hayal olacağını vesaire söylediler. Ee, biraz e, bizim için ben ilk başvuru yaptım. Küçükçekmece'de ilk başvuru yapan ve e, Küçükçekmece'de ilk bu projeden faydalanan e, bir aileyiz. E, yani biraz bizim için belki biraz süreç uzun gibi oldu ama e, açıkçası eğer olmasaydı e, tuğla aşamasında kalacaktık. E, kötü olacaktı yani. Şimdi ödeme şartları benim zamanımda şimdi e, değişti. Benim zamanımda e, kat mülkiyeti kurduktan sonra yüzde on peşinat verdiler. Akabinde inşaat belirli bir seviyeye geldikten sonra e, işte e, gerekli izinler vesaireler incelemeleri yapıldıktan sonra kalanı verildi. Son ruhsatlama aşamasında da son kalanımızı alacağız. Kira desteğimiz sağlandı. Sağ olsun Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan bununla ilgili e, iki taksit şeklinde nakit olarak aldık. E, yani bu süreçte dediğim gibi bizim için can suyu oldu. Zaten ben çevremdeki arkadaşlara, eşlere, dostlara söylüyorum. E, malum deprem ülkesiyiz. Deprem kaçınılmaz. E, binaları yenilemeleri gerektiğini söylüyorum. Şu anda devletimizin ciddi olarak da bir yardımı söz konusu. Benim zamanımdakine ilave yüz yetmiş beş lira gibi bir ilave daha yapıldı kat başına. Yani bir bireyin mesela bir kat malikinin iki trilyon gibi bir parası oluyor. Bu da günümüz şartlarında yeter seviyeye geliyor açıkçası. Şiddetle öneriyorum. Binanız eski ve yorgun, doksan dokuz depremini görmüş. doksan dokuz depreminde de ben burada ikamet ediyordum. Korkularımız illaki oluyordu. Şimdi biraz daha huzurlu ve mutluyuz. Hiç evimi terk etmedim açıkçası söyleyeyim. Yani çocuklarıma falan da söyledim. Evimiz güvenli. Tabii e, yine takdir Allah'ın, ona biz karışamayız. E, lakin e, şey değil yani bir öncekine nazaran daha içim daha rahat. E, yani deprem bittikten sonra çevre kontrollerini vesaireini aldıktan sonra aşağılara inmeye, sokağa falan çıkmaya çalışıyoruz. Onun dışında deprem anında çıkmaya gibi şeyimiz yok. Bence e, gerçekten yani e, şey olarak depremle alakalı olarak e, güzel bir proje. E, yani ufak tefek e, nacizane benim gördüğüm ufak tefek e, şeyleri var, e, değiştirilebilecekleri ama süper bir proje, süper bir destek, e, güzel yani bence.